Bugün rotamız Pamukkale. Şu anda Pamukkale'ye yaklaşık beş dakika sonra gelmiş olacağız. Dün geldiğimizde saat bir buçuktu. Yer buluruz diye düşündük ama hiç yer yoktu. Park yerleri tamamen doluydu. Bugün saat on iki. Bakalım bugün nasıl girebilecek miyiz? Gerçekten yerli ve yabancı turistlerin uğrak noktası Pamukkale bir de bugün biz keşfedelim.
Merhaba çocuklar.
Bugün neredeyiz?
Pamukkale ve Hierapolis.
Denizli'nin en meşhur yerlerinden Pamukkale'ye girişindeyiz. Biletimizi aldık. Bayağı da kalabalık. on ikide olmasına rağmen oldukça yoğun turist var. Ee, hadi içeriye gidelim. Güzel bir e, gün geçirelim. Sıraya girenler müze kartı olunca ücretsiz girilebiliyor.
Bu kadar bilmiyorum ben.
Kapıdan girişte böyle golf arabaları var.
Girişte bir katladığım için bütün müzeleri bedava. Tekrar tekrar gelelim.
Güney Bizans kapısından geçiyoruz. Şu anda Pamukkale girişinde böyle bir yapıyla karşılaştık. Burası jimnastik yeriymiş.
Burası Hierapolis Antik Kenti'nde milattan sonra birinci yüzyılda yapılmış cimnazyum. Burada halk hem eğitim alıyormuş hem fiziksel egzersiz yapıyormuş.
Değil mi? O zamanlarda.
yedinci yüzyılda o zamanlarda birinci yüzyıl.
Kaçıncı yüzyıl demiştin? Tekrar söyle. Birinci yüzyıl çocuklar.
O zaman da yedinci yüzyılda da burası depremlerden yıkılmış.
Böyle etrafta tarihi kalıntılar var.
Biri burada mı?
Golf arabasıyla dönenler. Ama biz yürüyüşü tercih ettik. Gidebildiğimiz kadar gideceğiz çocuklarla. Belki dönüşte golf arabası kullanırız. Burada böyle bozuk paralar var. Küçükler sıkılmasın diye onları böyle bir yere serpiştiriyorum ki antik para bulduğunu sansınlar. Şimdi Ender bayağı bir antik para buldu. Ne kadar buldun Ender?
Kaç para buldun?
On.
On mu?
on tane.
Anneannene göster.
Evet, tarihi bunlar hep.
Göster bakayım.
Çok fa çok fazla bir.
Bunları harcamayalım.
Se sekiz tane bir, bir tane elli, bir tane de yirmi beş.
Evet.
Bak Selim ne buldu Ender?
Ten money.
Bunlar ancient.
Gördün mü Selim?
My goal
Selim, artık Ender çok zengin oldu.
find that Gucci.
Evet. Ne kadar güzel.
Bu yeşil.
Çok daha eski buldun Ender, kaç yıl buldun?
Yeşilimsi daha eski olabilir bu.
Selim sen bul bir tane.
iki bin on.
iki bin on mu?
Bırak o bira şişesi o bırak. Yağıyor gibi bir his. Sen hep yerlerini biliyorsun.
Buldun mu? Gözüme çarpıyor.
iki bin on altı.
on altı lan farklı mı biraz? Hep yerlerini biliyor annem. Gerçekten arkeolog gibi. Arko, ODTÜ'de arkeoloji okumuşsun sen öyle.
Çaktırma.
Arkeoloji.
Leeches have
Çaktırma.
Celal Şengör'den daha iyi yapıyorsun işini.
Pamukkale'de yürümeye devam ediyoruz ama Ender için çok eğlenceli bir gün. Neden çünkü?
on üç tane para buldum yerde.
on üç tane mi?
Tarihi bunlar. Hep milattan önce iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç.
Tarihi mi? Evet, tarihlerini öğrendi. Eve geldiği zaman saklayalım.
Evet.
Tamam mı?
O zaman üstünde Cumhuriyeti Türkiye.
<laughs> Tamam. Hadi devam edelim. Aslında girişi kalabalık olmasına rağmen burası oldukça büyük bir alan olduğu için e, sanki kimse yok gibi dolaşıyoruz.
We found one euro. We found one fifty, twenty-five, ten.
Çocuklar, travertenleri göreceksiniz şimdi. Şu anda travertenlerin tam önündeyiz. İleride oldukça kalabalık var. Sanırım su kısmına orada giriliyor. Ama burada bile manzara eşsiz.
Evet.
Bembeyaz, sanki ne gibi Ender?
Car.
Evet, kar yağmış gibi. Yaz günü bembeyaz görmek çok değişik oldu bize. Ender kaybettiği parayı buldu.
Çok bereketli.
Çok bereketli değil mi?
Gökten yağıyor.
Ender kaybettiğim parayı buldum.
Evet.
Burası böyle yemyeşil. Yürümesi çok güzelmiş.
That's terrible. We got a We will never use. Five thousand.
Bakın ileride paraşütle atlayanlar var.
Well, that's Don't worry, we can find another.
Yerde antik paralar buldum. Ne hissediyorsun?
Çok iyi.
Değişik mi? Arkadaşlarına gösterecek misin?
Evet ama o her gün on üç para bularsak çok zengin oluruz.
Evet. Ne yapmak istersin çok zengin olursan?
Onları kullanmayacağım. Onlar hatıra olsun.
Tamam.
Bizim
Bak. Şimdi buradan belki suya giriliyor.
Ne kadar güzelmiş gölge gölge. Burada oturabiliriz yorulduğunda. Herkes şu an dinleniyor. Burada hediyelik eşyalar satılan yer de var. Bak gördün mü Ender?
Hı? Ne kadar derin?
Evet.
Buraya mı?
Bak travertenlere herkes girmeye başlamış. Bak biraz daha aşağı inelim, orada girelim. En kalabalık burasıymış. Şu anda herkes giriyor.
Aşağıda var mı?
Evet. Bak aşağıya bak, en alta bak. Gördün mü? Merhaba çocuklar. Şu anda travertenlerde yürüyüş yapacağız. Ama çok dikkatli yürüyeceğiz ki kaymayalım. Hadi başlıyoruz. Şu anda kaymadan yürümeyi öğreniyoruz. Bak şu derin yere girmek ister misiniz?
Evet.
Girelim mi? Tamam.
Evet.
Evet, ılık ılık. Ben soğuk sanıyordum, ılıkmış. Evet, su ılıkmış.
Çok değişik.
Kaplıca suları.
Çok güzel.
Güzel mi Ender? Travertenlerde yürüyoruz. Bayağı zormuş yürümesi. Burada sular akıyor kenarda aynı zamanda. Böyle suya girenler de var.
Çok hızlı gidiyor.
Karşıda Water Park'ı görüyoruz. Merhaba çocuklar. Nasıl buldunuz burada yürümeyi?
Güzel.
Hem çok güzel hem de bayağı zormuş. Şu an ortasındayız. Ama yer yer kayıyoruz değil mi? Dikkat etmemiz gerek. Böyle yer yer suya girilen havuzlar var. Evet çocuklar şu an ayaklarını suya sokuyorlar. Ilık mı su?
Evet.
Bir Pamukkale hatırası.
Sen de çeker.
Herkes oturmuş şu an ayaklarını suya sokmuş. Çocuklar gibi eğleniyorlar, büyükler de. Muhteşem bir manzara var burada şu an. Nasıl, güzel mi çocuklar?
Like a leaf. Lower water.
Nasıl, eğlenceli mi çocuklar?
Evet. Oh.
Ender ayaklarına bak nasıl dalga birikti.
Ayağım.
Çok az geliyor şimdi. Bak. Suyun altına görüyoruz.
Evet.
Gördün.
Nasıl akıyor su değil mi? Ne kadar hızlı.
Şimdi daha fazla su geliyor. Look, the most like head No. The pills because the water too much. No.
Çocuklar bu kısmı çok sevdiler. Gürül gürül akan suyun altında ayakları.
Benim this is the blood smaller. Small.
Ender! <laughs> Nasıl dalga yapıyorsun?
No. Okay. Don't get the climb. Yeah. The close river.
Şu anda travertenlerde yürüyenler.
Sakın bizim yanımızdan ayrılın.
Kimisi aşağı kapıdan yukarı çıkıyor. Yukarıda olan aşağıya iniyor. Oturup dinlenenler de var su kenarında. Bizimkiler de bu köşeyi çok sevdiler. Ayakları su içinde. Ayrılamadık buradan çünkü hem su alıp ayaklar çıkmıyor böyle.
No, no.
The people in the apartment are walking. The hands are walking. I think one of the apartments. They look like one of the apartments.
Hava o kadar sıcak ki dondurmalarla serinliyoruz.
Aynı Antalya gibi oldu.
Evet, bugün Antalya'ya benzedi. Hava bayağı sıcak. Travertenden sonra şimdi ileriye doğru yürümeye devam ediyoruz.
Şu sağdaki binaya giriliyor. Bir de ileride antik pool yazıyor.
Burası o kadar büyük ki şu anda Pamukkale'de travertenleri yürümeye bitirdik. Şimdi çocuklar dondurmalarla serinliyorlar.
Bana sor.
Çeşmeye bak Ender.
Ender.
Selim, güzel mi dondurma?
Hani o, o kadar güzel ki.
Buz gibiymiş aynen. Yüzünüzü yıkayın, serinleyin.
Yummy.
Yıka, serinledin mi? Şimdi ileriye doğru yürüyeceğiz. Antik havuz varmış ileride. Orayı da geziyoruz. İleride antik havuz var. Burada küçük eserlerin sunulduğu arkeoloji müzesi var. Bu kısımda lahitler, heykeller müzesi.
Vases and things.
Heykellerin olduğu müzedeyiz. Burada lahit, girlandlı lahit bulunuyormuş. Bakın Roma döneminde Hierapolis kazısıyla bulunmuş. Bak, gladyatör dövüşleri göstermişler. Ne kadar büyük lahitler burada. Burada Pamukkale'nin e, Heykeller Müzesi'nde çocuklarla beraber hangi lahitler var onları gözlemliyoruz.
Connected to
Bu da milattan önce üçüncü yüzyılda
make it before
yapılmış bir lahit. Ve heykeller kısmı var. Burada Isis rahibesi. Çok değişik değil mi çocuklar? Bakın ne kadar değişik çocuklar. Milattan önce üç bin iki yüz yıllarında bulunmuş bunlar. O zamana göre ne kadar düzgün şekillendirmişler. Bu kısım Roman dönemine ait. Bak çocuklar, paralar da burada.
Can you find the ones that are
Bunların hepsi eski.
Milattan önce otuz yılına ait. Bu kısımda kandiller, ok uçları. Bakın çocuklar, vücut temizleme aletiymiş bunlar, görün.
Vücut temizleme aleti mi nasıl bakalım?
Ben <laughs> işkence sandım biliyor musun? Nasıl temizliyorlar?
Hangisi?
Nasıl vücut temizliyorsun? Sopalı. Tıbbi aletler, soğuk.
Tabaklar bile o zamanlar çok güzelmiş. Burada bayağı büyük bir yapının önündeyiz. Bu kısımda Hierapolis Tiyatrosu'nda bulunanlar sergileniyormuş. Şu anda Pamukkale Müze'de dolaşmaya devam ediyoruz. Çok güzelmiş burası ama bir günde bitecek gibi değil. Bir gün travertenlere, bir günde müzeye ayırmak lazım. Neredeyse düşüyordum kaldırımda. Gerçekten çok güzel. Ailecek gezilebilecek yerler. Çocuklar da çok merak ediyorlar. Özellikle müze kısmını. Her köşede antik eserler bulunuyor. Çocuklar kuşu görüyor musunuz? Şahinmiş bak. Şahin heykeli yapılmış.
Allah Allah olmuş.
Görüyor musunuz ne kadar çok antik eserler?
Anneciğim ben de oturamam.
Burada da lahitler sergileniyor.
Ee, çok güzel.
Pamukkale'yi nasıl buldunuz?
Pamukkale ve Hierapolis harika bir yer.
Gerçekten.
Evet, denizin en güzel gezilecek yerlerinden biri. Şimdi müzeden çıkıp Kleopatra Havuzu'na doğru, sonra da tiyatro salonunu görmeye gideceğiz.
Hem tarihi kısmı güzel, müzeler var. Travertenlerde yürümek nasıldı?
Çok güzel.
Suyu ben serin bekliyordum nedense ama ılıcıkmış.
Ilıkmış.
Gerçekten çok güzeldi yürüyüş.
Kim bu küçük?
Şimdi antik havuza doğru gidiyoruz. Tabiatı muhteşem buranın. Her köşesi ayrı bir manzara. Bir de baharda gelmek lazım.
Hala.
Horoza bakın çocuklar. Şimdi antik havuza doğru giriyoruz. Burada hediyelik eşyalar var. Antik havuzda hediyelik eşyalar da varmış. Şu anda antik havuzdayız. Burada büyük bir oturma yeri var. Restoran aynı zamanda. Havuza girenler.
Bak Pamukkale'yi canlandırmışlar hediyelik eşyalarla. Bir de burada horozlar var. Antik havuzun yukarıdan görünüşü.
Ben yoruldum ya.
Çocuklar, bugünkü gezimizin sonuna geldik. Çok güzeldi. Yürüyüş için ailecek gezilecek harika bir yer.
Çok güzel yerler gezdik aynen.
Hem müzeleri gördük hem de doğal güzelliklerle beraber çok güzel bir zaman geçirdik. Ne diyoruz?
Pamukkale'den selamlar.
Ne kadar uzaklaşın değil mi?
Biz çıkıyoruz.
Ondan sonra sonra bypass ameliyatı yapmamız gerekiyor dedi.
Gelenler hala var. Gerçekten gelmeye değer bir yer burası.
Şimdi hazırlayamadan çocuğum
Bakın sıraya çocuklar.
çocuğun babası
Değil mi? Şimdi onlar gezecekler.
Manisa şehir hastanesi.
Biz de burada bir serinleyelim. Restoranda.
Ne?
Burada hediyelik eşyalar, yiyecek yerleri var.